Bugün sizlerle birlikte kapışma ligimiz başlıyor değil mi Mert? Lan?
Evet.
Evet. Evet dedi Mert. Müthiş. Ne? Konuşsana oğlum. Sesin kesiliyor.
Ya. Nasıl kesiliyor ya?
Dünya geliyorsun. Biraz yavaş konuş böyle, tamam mı? Aa, sen bana invite at.
Alo.
Ben çıkmışım PES'ten yanlışlıkla. Arkadaşlar kapışma ligi olacak benle Mert arasında.
Peki.
Oyuncularımızı sileceğiz. Aslında biz, biz zaten kapışma ligi yapıyorduk. Ee, ama ee, ben ama video çekmiyorduk. Ben Mert'in doksan sekizlik Messi'sini silmiştim. Hatırlarsın değil mi Mert? Çok sevinmişti Mert.
Evet.
<laughs> Şaka yaptım.
Alakası yok.
O video var, o video var. İstiyorsanız YouTube'a yollar, yollarım. Oo, otuz bin G P verdi.
Zaten yollamadım mı?
otuz bin G P verdi. Şimdi gidelim G P'ye paket açalım. Dın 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 dın. Şimdi D P'lerimizi kime basalım?
Ee, atıyorum sana invite.
At bakalım. Orada Quaresma vardı.
Maç mı yapalım yoksa direkt penaltı?
Beşiktaşlı olduğumu zannedebilirsiniz. Bakın burada Quaresma var. Kiralık aldım ama Beşiktaşlı diyelim.
<laughs> Ya.
Mert'i kışkırtmak için yapmıştım.
Yoksa param.
Mert'i kışkırtmak için. Ayak dışı plaseleri mükemmel. Onunla deniyordum birkaç tane, süper. Çaktırmayın da hiç plase denemedim Quaresma'yla. Daha doğrusu hiç oynamadım.
Quaresma var mı ya?
Var kiralık. Kimi kime basayım? Levo'ya basayım mı? Ama Ronaldo for Embo'ya basıyorum oğlum ya.
Sana invite atayım mı? Seni davet ediyorum.
Tamam, davet et. Senin Embo'un kaç seviye?
Benim embom dok yok benim embom otuz bir seviye.
Benim Embo yirmi, yirmi altı seviye, doksan sekiz rating çıktı.
Adam bir, bir seviye yükselmiyor. Adama hiçbir şey olmuyor.
Aynen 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 aynen. Çirkef Embo, gevşek Embo. Arkadaşlar artık haftada kaç tane kapışma videosu gelsin? Lan Mert! Mert! Mert konuşmuyor arkadaşlar. Bize gıcık kapmış. Öyle dedi kendisi. Şaka yaptım.
Alo, sana invite atıyorum.
Ya Mert niye konuşmuyor?
Ah, sana konuşuyorum ya.
Yo, iki saattir sesin falan çıkmıyor.
Sen Şimdi çıkmıyor mu şimdi sesim?
Şu an çıkıyor. Ama dur ben bir YouTube'dan bakayım.
Çıkıyor mu benim sesim? Evet.
Arkadaşlar ikimizin de kadrosu birazdan ekranlara gelecek. Ee, dur bir ya ben bir ne yapayım, kanalıma gideyim de. Bakayım sesimiz geliyor mu ikimizin de. Mert şimdi konuş tamam mı? Ne yapayım, kanalıma gideyim de.
Alo, alo, alo.
Bakayım sesimiz geliyor mu ikimizin de. Mert şimdi konuş tamam mı? Ne yapayım, kanalıma gideyim de.
Alo, alo, alo.
Bakayım sesimiz geliyor mu ikimizin de. Mert şimdi konuş tamam mı?
Geliyor işte.
Geliyor geliyor, süper, tamam.
Sesim geliyor.
Şu an kimse izlemiyor videomuzu, mükemmel. Biri girdi, o da benim tabii ki de.
Sen canlı yayın mı yapıyorsun?
Evet. Ya ben Embu'ya pozisyon antrenörü basmam lazım. Benim on tane pozisyon antrenörüm var. Embu'ya bassam Embu burada daha iyi oynar. Bak Mert'in kadrosu arkadaşlar. Oliver, K Ozan Kaan kalede. Kulusevski'sine kırk yedi. Oo, doksan dört Kulusevski mi? Mert?
Efendim canım.
Oğlum niye konuşmuyorsun?
<laughs> Alo.
Kulusevski'nin doksan dört mü senin?
Evet, bastım adamı ne biçim. Adam başı maxlandı.
Oha.
Basamıyorum ki.
Yuh. Lan ben de Kulusevski çıkarmak istiyorum.
Aa doğru, ben öbür. Ya bu ne ya, ben öbür ta takımımı koymayı unuttum. doksan sekiz Mbappe'mi. Unuttum. Neyse tamam.
Ya Çirkef yedek embosunu koymuş ya.
Sağlık olsun, maça başlıyoruz.
Neyse yedek emboyu sileriz.
Tamam mı?
Arkadaşlar bu arada ben Sivassporlu değilim.
Aynen.
Ben Sivasspor değilim. İkimiz de Fenerliyiz ama yani e, ben Sivas seçmek istedim, bilmiyorum. Öylesine. Çünkü Mert Fener Fe, Fener forması vardı. Güzel olmaz dedik. İkimiz böyle ikimiz böyle <laughs> ikimiz böyle masaya oturduk, böyle böyle yapalım dedik pro YouTuber'lar gibi.
Öyle mi dedik? <laughs>
<laughs>
Well, hello and welcome to you on what
Aynı şey gibi.
Arkadaşlar bu video on izlenmeyi geçerse yenisi gelecek.
has been a really wintry evening all over the place.
<laughs>
We've had snow, particularly in this neck of the woods, for most of the
Gene şeyi yapacağız böyle paket
Bu vi-
day, and we have to be extremely grateful
açılımı.
Aa doğru, paket açılımı, top açılımı yapalım.
for the efforts of this evening's hosts in ensuring that our match here can go ahead as planned.
Top çıkarsa iyi olur. <laughs>
<laughs>
There were reports earlier regarding
Niye
Tabii
potential
niye paket
ki.
Played the ball, that's a foul.
açılımı değil de? Bak PES'te niye paket açılımı değil de top açılımı?
E, çünkü adam burada top geliyor, siyah top, sonra sarı top, beyaz
Ya yo, belki içinde top da vardır.
And it's Rijkaard.
top,
Belki içinde top da
The ball's come
gümüş top.
vardır.
loose and the Race is on.
Salauto!
Aynen.
Ya senin defansın niye böyle?
Wants to get it forward quickly. And now the breakaway.
Affedersin de. Embo!
Peter, we can only applaud that quality of tackle in the circumstances.
Mert Mbappe diyor, Mbappe çok kötü diyor.
It was probably goal-saving.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Mbappe iyi mi kötü mü? Mbappe ya şut çekemiyor ya. Bir de gol oluyormuş.
Mbappe!
Oo, az kalsın
<laughs>
Done very well to get to that.
atıyordu.
Atıyordu. Ozan Kaan çıkarttı.
Mbappe is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Sergi Ramos Florenzi ikilisi var.
A lovely little footballing moment.
Değerli futbol sevenler. Florenzi'nin ortası o müthiş orta.
Ah.
Bak Vieira!
Rijkaard.
Oo.
Adamı biçerim.
Ricardo üç kart.
Crunching tackle.
Aha ne oldu?
Oo bak o kim o kim?
I have to say that was...
Joe Mertix, John
Öldürürüm.
That's a foul, no two ways about it.
Oo.
Geometrix.
Öldü adam, öldü.
Öldürürüm seni.
Joe Mertix.
Well, the referee has made it pretty clear now that this is his last chance.
I'm sorry gottota. Cubla cubla buzumba fakir. Aha amon. Tusubati komon.
Yeah, and he has to change his ways, or this referee
This is this this common.
Bremer, Bremer.
could soon change his status.
Orada bilerek söylemedim arkadaşlar yani.
Telif yiyeceğiz, telif.
Sonra yazman yorumlar abi ne biçim diyorsun. Tabii de abi demezsiniz de yani öylesine diyorum aynı. Ama ben boş konuşuyorum değil mi Mert?
And it's Cristiano Ronaldo. He's through, now is he in?
Aynen çok.
Shot a goal!
Santos!
Oo.
He went all the way.
Penaltı lan!
Ne?
Cristiano Ronaldo can really show some outlandish skills,
Ne penaltısı?
Arkadaşlar ha bu arada en önemli şeyi demeyi unuttuk.
which is always welcome and obviously refreshing.
Biz Mert benden PES'te çok, yani ben PES'i iki bin on sekizden beri oynuyorum, iki bin on dokuz diyelim.
Jose Holebas.
Ee, Mert de daha bu yıl başladı.
Good idea, just poorly executed.
O yüzden biz penaltılar oynuyoruz.
Loose ball, who's going to get there?
Anladınız mı? Yani burayı eğlencesine oynuyoruz. Maçı beş dakikalık yapıyoruz.
Oo.
Penaltılarda kim yenilirse oyuncusunu siliyor. Ve üç puan falan var.
Pass needed to be better than that, and he knows it.
Anladınız mı? Ya da puanlı yapalım mı yapmayalım Mert?
Salah.
Yapacağız zaten puanını.
Puan olsun mu?
Whistle's gone, that's uh, foul.
Ee,
Her maç e, yenen, yenen üç puan alsın.
aynen de kaç puanı olan en iyi oyuncusunu silecek?
Nasıl yani?
Yok. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım.
And it's Keeper.
Mesela ben yendim, tamam mı? Ben elli puana ulaştım.
It's a loose ball.
İlk elli puana ulaşan ya da yirmi beş, hadi ne olursa olsun.
Hoists it forward.
O me, mesela ben öyle yaptım.
Good challenge, he just stood firm.
Mert'e üç üç oyuncusunu sileceğim.
And they're not going to make any further progress now.
O karıştıracak, üç oyuncusunu sileceğim.
Oh, he's in! Vieira, and the ball's come out!
üç mü? Vay. Tamam.
Tamam mı?
He is not one readily
Tamam.
Karıştıracağım. üç ben söyleyeceğim, üç oyuncunu sileceğim.
to admit defeat. Don't be surprised if he tries that again.
Tabii yener. Kaç puana gidelim?
It's Salah!
Kaç puana gidelim?
Big relief, it just needed better contact.
Mert sesin gelmiyor.
It, it was achievable, Peter, but it needed his best.
Mert.
Alo, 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 geliyor musun sesim? Alo, alo.
Şu an geliyor.
Barrios.
Şu an geliyor. Kaç kaç puana kadar gidelim?
Vieira battles to win it back. Mohamed Salah.
yüz.
Can he get the shot away?
Penaltı yok. yüz mü?
Oh, it's a fine challenge and it goes his way.
Oğlum bir yıl sürer.
Rijkaard sticks in a foot to win it
O zaman
Bir
back.
tamam, elli.
It's a good run down the right. Where could this lead?
elli tam elli.
Has a pop!
Ya abi senin şu Kulusevski'nin çok iyiymiş ya.
Vieira.
Oğlum Vieira nereye vuruyorsun lan?
Çok iyi.
Ball's
Embo'nun bug'lı olduğunu
Adam adamla bir plase
loose, who's getting there?
göstereceğim.
atıyorum. Adam bir
Embo
The whistle goes for half-time.
plase atıyor.
çok kötü plase atıyor değil mi?
So now the team has broken through.
Ya göstereceğim.
Mert'in bir şutu yok arkadaşlar.
It was a try.
Mert oyunda yani öyle iyi değil ama penaltılarda ikimiz çok çekişmeli gidiyor değil mi?
Interesting game up to now. Still goals.
Aynen bayağı hem de.
So we reach the halfway point.
Yani penaltılarda
What an
Bak şimdi.
eşit çünkü Mert
to the half, Peter.
Sen bir bıraksan, bir çaksan
Uh, a lot of the best action of the
penaltıları
görürsün sen Kulusevski'nin
half coming at, at the very end,
ee, çak lan git lan
kötüymüş.
and I get the feeling
çak.
Ya bu ne?
the second half may well start in, in similar fashion,
Tam bırak bırak çakacağım. Bana ver, ileri ver.
Al git o tacı atacağım.
Çakacağım bunu.
as we'd love to see this momentum maintained, so I'm looking forward to what's to come.
Adamı atacağım. Git adamı dek. Al adamı şey ya. Ya o ne kadar
Oğlum bu ne?
Interesting half, just missing
noobsun ya.
Bırak.
goals. So don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break.
<laughs> Ya yürü git bırak da. Bekle. Oğlum.
Nil nil.
Bıraksana.
Already up and running for the second half.
Ya yeter lan.
İyi sana kayın bir free kick at istiyorsan.
Sivasspor playing well with lots of opportunities and plenty
Yo ben Embo'yla çakarım.
He bu.
positives to take from the first
Böyle çakarsın.
Gerek yok.
half, despite this scoreline.
Faul hoca!
Converting
Allah.
Bak şimdi.
chances will make a world of difference for them.
Aha Ramos baba var. Sen nasıl Kulusevski ile online'da gol atıyorsun abi ya? Baksana kimseyi geçemiyorsun.
Mbappe. Mbappe!
Ya Mbappe şu toplara sert vur ya.
Oh, great save, real class.
Well, you can't ask for much more than that.
Artık ben direkt karaya basacağım ha.
A difficult moment he simply had to deal with.
Ee, plase vurmayacağım bak. Ne kadar sert vuruyor Embo o zaman.
Mbappe.
Ya bu ne lan?
Mbappe! Oh, and they really should have been made to pay.
Well, one sloppy lapse like that can
Mert.
Bak şimdi. Vuruyorum.
do a lot of damage, and it was triggered by the closing down.
Tamam. Joe Felix.
Mert sen çok çok beni ses, senin sesini duyamıyorum oğlum.
Well, try as they might, they just couldn't get into an
Duyamıyor musun sen şimdi?
Şimdi duyabiliyorum.
attacking area.
Bazen duyamıyorum.
Zico goes up and over.
Biliyorum çünkü her şey zaten abimin yüzünden.
Shapes to shoot! Goal!
Sala.
Well, you know, thinking about that, I think they
Ne?
Cristiano Ronaldo de Santos Aveiro.
perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
Arkadaşlar bu arada biz maçlarda ikimiz de en iyimizi yapmıyoruz. Belki Mert en iyisini yapıyordur da.
It was all very well drilled.
Dur lan plase vur hadi, kaçtım plase vur.
Ne?
Sivasspor first blood here.
Alan oradan vurma, vurdur oradan değil.
Eee.
He's just gone and reminded us yet again of what a threat he carries.
Eee. Dur ben bir Ronaldo'yla plase çakayım da görsün.
And it's Florenzi.
Mert, Mert görsün bu.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Mert oynamıyorsun ha.
Nicely controlled.
Oha!
It's Cristiano
Ne?
Atama.
Ronaldo!
Ne kadar kötü vurdu Santos.
Oh, and that should have been two.
Oğlum kendi kaleme atmam lazım.
Cristiano Ronaldo has reacted in utter shock here. For him, the keeper has pulled off the impossible.
Oğlum Mert sesin gelmiyor, çok gıcık ya.
And they've been caught out. Mbappe!
<laughs> Ya başladı.
And in it goes! They have stolen level
<laughs>
Mert ne yapıyorsun?
at last!
Salak çocuk ya.
Well, there was to be no other outcome.
Kim?
Bitti.
Kim?
So all square with almost no time remaining.
Kim lan kim kim?
Abi biliyoruz ya.
Abin kışkırtıyor Mert'i.
He's played him through.
Sinirlendim. Lan.
He's left his man.
Puyol.
Loose. And it's played forward.
Puyol baba. Showtimes. Hadi.
Mbappe.
Ebu.
Yeah, he's pulled him up for that challenge.
Kırmızı kart. Mal.
Mbappe.
Mert'in oyuncusu kırmızı kart görüyor arkadaşlar.
Mbappe.
Görür tabii.
Oh, that's nice.
Atma. Her şey abim
Mbappe!
Aa, Mbappe ne kadar kötü vuruyor ya.
ya.
Would have. There's the whistle, and it
Biz canlı yayında
Evet.
is going to penalties.
mıyız?
Geldik. Evet.
Yeah, and it's been a contest between two sides that were evenly matched
Kim bakıyor?
Kimse.
on the day. Neither deserves to be on the losing side.
And it will be decided by the melodrama of penalties.
Arkadaşlar geldik zurnanın bırt dediği yere. Yo zırt dediği yere. Evet, benim Puyol'um sakatlanmış. Hain Mert. Arkadaşlar şimdi penaltılarda yenersek hem üç puan
Hadi hadi ya.
Real tension here then as the first man readies himself.
hem de bir oyuncusunu sileriz. Bir de Mert'in arkadaşlar, ben e, Mert'in bu arada e, yo bir şey diyeceğim,
So, the first penalty.
Sağ köşe.
bekleyin.
And he puts them one up.
Çirkef.
<laughs>
Well, that was a great strike. He just gave the keeper absolutely no chance.
Benim kanalda takip edin yani.
Arkadaşlar hayır bakın. E, te, tabii ki de takip edin de yani o yüzden hayır demedim.
Ronaldo steps up for his penalty.
Ya.
Coolly done, one each.
Arkadaşlar şey ne diyeyim, ne diyecektim lan?
He just did what he was asked.
Ha, Mert'in kadrosu benden çok daha kötü olduğu için ben iki oyuncu koruyorum.
Mbappe will take their second.
Ya.
Oh, what a save!
Ya.
Bunu diyeyim. Ve Alisson Becker hissediyoruz.
That's a lovely stop from the keeper. He's done his teammates proud with that one.
Mert bu arada ben iki oyuncu koruyorum, bunu biliyorsun değil mi?
So, the second man in line.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Çünkü yani
Hayır, ne yapıyorsun?
It's in, and the keeper could have done better.
işte bu Muhammed Salahito.
Well, it's never easy to step up and take a penalty, but he slotted that home with authority.
Salahito, Salahito.
London trailing by one.
Yavrum benim Salahito, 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 Salahito.
And he's found the corner.
Ya!
He was always looking good there.
Çirkef Mert ya.
Nice penalty.
Zico will take the third penalty.
Zico.
Kışkırtma yapıyor abi.
Aa abi kışım kırpmak.
Great stop.
Ya ya.
Keeper's denied him. I think the keeper's done really well to
<laughs>
Bu ne ya?
save that. He deserves a pat on the back from his teammates.
Saldırın durmadan.
He steps up to take the fourth penalty.
Özel harekat geliyor. Gelince geliyor.
Musiala. Musiala riskli bir şut.
Oh, he's shooting!
Alisson,
Oh, the keeper's done
Adam zaten zaten
Alisson, Alisson.
brilliantly to keep his eye on the ball and make such a great save.
normal vursaydın atardım.
He atardım.
Sergio Ramos is the fourth man to step forward for them.
Atardım tabii. Senin de at öyle diyorsa.
Tamam lan. Ama bilmiyorum, atmadım öyle, atmadım. Ya
İşte
No, it's big save!
ne?
bu.
Ne kadar sert duruyorum, ne biçim çıkarıyor Ozan?
Oh, that's a super save from the keeper.
Oliver Kahn ne biçim çıkartıyor?
Marquinhos is the last of five scheduled takers.
Bu ne ya? Bu kaleci bug'lı.
Marquinhos. Marquinhos.
Hissettim.
Thompson really well
Marquinhos.
Biliyordum ya.
to hold his nerve when he saw that penalty.
Ya ortaya atmak yasak olsun abi. Yokum lan ben. Yokum abi, yokum.
<laughs> Sen de at.
Lest you need
Allah
Ben böyle...
reminding,
Allah.
Çekil lan o zaman ortadan.
miss this and it is over.
Ortaya vuracağım. Çekil.
Ne ortaya ne vurdun? Niye çekilecekmiş?
Çekil lan. Ortaya vuruyorum ha. Çekil.
Abi bir de hissediyorum.
Oh,
Ne değişiyor?
Yavşak ya.
saved it! And their fate is sealed!
Yavşak ya. Yavşak ya.
Oh, after a grueling game that went all the way.
Yavşak ya. Arkadaşlar dört oyuncu koruyacaktık.
Ya bırak geç ya.
<laughs>
Atma. Hadi koru koru iki tane.
Ya oğlum senin kadronun gücüne bak, benimki bin güç daha fazla ya. Ya abi senin bak, benim kalecim doksan üç, doksan altı, doksan iki, seksen yedi, seksen.
Ee, ne yapayım?
Aslında böyle koyarsam arkadaşlar seksen sekiz, doksan iki, doksan, Vieira doksan iki, Ricard doksan iki, Zico doksan altı, Ronaldo doksan yedi, Embo doksan sekiz, Salah doksan.
Hadi hadi koy koy.
Yok abi beni üç oyuncu koruyacağım. Burada herkes üzülürüm ben.
Üç mü? Ya bir git.
Oğlum ya oğlum. Ya ben burada e, tamam zaten silersen herkes sevinirsin.
Tamam tamam üç tane koru hadi. Üç tane.
Sildiğin kişilerin hepsini.
Söyle söyle.
Ronaldo, Embo ve
Hı, zaten bütün iyileri korudun ne?
Zico mu, Salah mı, Vieira mı, Ramos mu, Puyol mu? Ne iyisi. Tamam. Mbappe, Ronaldo, Ramos.
Senin kaleci kim?
Mbappe, Ronaldo, Alisson doksan üç.
Senin kaleci kim?
Mbak, Mert. Mbappe, Ronaldo, Ramos'u koruyorum.
Tam korudum.
Bak kimi silebilirsin.
Nerede onlar? Nerede onlar?
Söylemeyeceğim.
Onlar nerede? Nasıl söylemeyeceksin oğlum?
Sen söylemiyorsun, ben de söylemeyeceğim.
Ben zaten korumadım ki geçen runde.
İyi tamam.
Oynadığımızda.
Tamam, sol stoper biri. Ama daha karıştırmadım ki, işte aynı mevkilerde. Bak senin kim silebilirsin?
Tamam çabuk. Karıştır.
Sen Salah mı silebilirsin? Zico mu? Vieira mı? Puyol'u mu? Ricardo mu? Alisson'u mu? Tamam. O, o zaman karıştırmak mod online.
<laughs>
Allahümme salli ala seyyidina. Hadi. Tamam. Karıştırdım hadi.
Söylüyorum. Defansif orta saha.
Benim yok.
Nasıl yok? Oğlum, ofansif orta saha.
Benim yok.
Ne oldu?
Mbappe koruyor onu. Oğlum bir an korumadım zannettim.
Ha, oğlum deseydin ya o zaman.
Bir an bir an korumadım.
Desene.
Tam bir daha karıştırıyorum.
Oğlum karıştırma, söyle yerlerini.
Hayır. Öyle güzel olmuyor.
Oğlum Mbappe'nin söyleme.
Tamam hadi hadi. Şimdi hadi. Hadi.
Yok.
Söyle.
Yeniden söyle, yanlışlıkla çektim. Yanlışlıkla çektim, mikrofonu gitti. Hadi söyle.
Tamam. Ney? Hangi mevki?
Hmm, Mbappe koruduğun kişiler. Ben elli kere o zaman o senin koruduğun kişiler.
İyi tamam Rona. Ama o zaman senin tutturma şansın çok daha fazla oluyor.
Ne alakası var? Ben şimdi desem Mbappe'yi tutturursun benim şu.
İyi tamam. Ronaldo sol bekte. Ronaldo sol bekte. Ramos sağ bekte. Mbappe sağ kanatta. Hadi.
Sağ kanatta.
Sol bek bir de sağ bek. Onları koruyorum.
Stoper. Sağ stoper.
En düşük oyuncum seksen yedi belleri. Let's go. İşte bu.
Ne yapalım?
Ama benim başka, o zaman şöyle yaparız. Nasıl yaparız biliyor musunuz? Tamam sil sileceğim de. Tamam başka video çekelim, bir maç daha yapalım mı canlı yayında?
Yaparız. Daha yani.
Ama o zaman güzel olmaz ki.
Aynen. Kapat canlı yayını bence. Bugünlük bu kadar.
Dur oyun dur sileyim sileyim.
Tamam. Sil. Şimdi ben.
Biz sonra Mert'le antrenman maçları yaparız. Arkadaşlar göreceksiniz sildiğimizi. Arkadaşlar biz hiç yalan söylemiyoruz. Yani biri biri söylemiyoruz. Mesela ben Mert'i Mert'in Messi'sini tutturdum. İnandım sildiğine ve harbiden silmiş. Yani biz yalan söyleyen tiplerden değiliz.
<laughs> Senin ben Gullit'ini sildim ya.
Aynen. Ve siliyoruz arkadaşlar. Yani belki hmm, öyle pesti falan. Mesela o oyuncuyu ben sildim diyorsun. Aslında yalan öyle değil. Gerçekten siliyoruz.
E, bir tane daha yaparsak ben şu an iyi takımımı koydum.
Mesela şu an ben Bellerinimi
En iyi takımımı koydum.
Bellerinimi sildim. Gördüğünüz gibi.
Şimdi ben en iyi takımımı koydum.
Sanki biz boktan kadromuzu koyduk.
<laughs> Allah'ım ya.
Affedersiniz de arkadaşlar, arada böyle sinirlenebiliyorum.
<laughs> Allah'ım ya. Şu an öyle
Allah'tan Allah'tan iyi oyuncu tutturmadılar. <laughs>
<laughs>
I'm sorry ya. I'm sorry ya. Ha, I'm sorry mi?
Sorry.
I'm sorry God da.
Hmm, sorry. Neyse hadi hadi yeni yeni yapalım.
Bütün bunları yaparken B R S Spor'a destek olabilirsiniz. Ozan sol bek dese Ozan seksen sol bek de seksen dört oynuyor.
P R S Ee.
Şu an en iyi sol bekim mal.
Tamam hadi hadi yeniden başlayalım.
Maç mı yeniden mi?
Hayır, canlı yayını kapat bence.
Kapatayım mı? Kapat.
Hadi görüşürüz.
Hadi bye bye. Dur Quaresma yedekleri alalım.
Kapattın mı?
İkinci yarı girer çakar şimdi Mert'e.
Kapattın mı?
Kapattım.
İyi, kapatmışsın.
Şaka yaptım.
Kapattın ki.
Yo, yemin ederim Kur'an çarpsın kapatmadım.
Oğlum kapatsana ya. Allah Allah.
Neden?
E, çünkü yeni bir video atacağız.
Yeni video mu açacağız?
Evet.
Kaplumbağa dedem de gelsin mi o video?
<laughs>
Kapatıyorsam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Valla bile Kur'an like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi dalga geçtiğimi zannedersiniz. zannedersiniz. Ee, öyle dalga falan geçmiyoruz. Gerçekten bizim burada e, biz Norveç'te yaşıyoruz ya. Buradakiler böyle vallahi kelimesini öğrenmiş, Kur'an kelimesini öğrenmiş, billahi öğrenmiş. Sonra diyorlar vallahi billahi Kur'an diyorlar. <laughs>
Biliyorum. Aynen öyle diyorlar. Bizimkiler de öyle böyle diyor.
Gerçekten yani bizim suçumuz yok.
Vallahi deyip duruyorlar.
Biz bu biz bulmadık onu. Biz biz Türkler yani konuşuyoruz aramızda, adamlar geliyor. Vallahi billahi Kur'an.
<laughs>
<laughs>
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar dur, kapatmadım ha şu an.
<laughs>
Embo'ya full pozisyon antrenörü bastım.
Tamam hadi.
Dur.
Görüşürüz.
Hayır arkadaşlar, görüşmeyiz.
Oh. <laughs> Görüşürüz görüşürüz.
Hayır.
<laughs>
Morgen valla bila Kur'an meska görüşmek.
Hadi görüşürüz.
Hadi arkadaşlar bekleyin.
Hadi kapat.
Ee, dur lan. Ya of, hadi kapatıyorum arkadaşlar. Çok uzun bir canlı yayın oldu gerçekten. sekiz mi? <laughs> Arkadaşlar Mert'le ilk videomuz olduğu için gevşedik. Mert elastik alacağım arkadaşlar. Yo, ikimiz elastik sipariş edeceğim. Çünkü biraz gevşemişiz. <laughs> Ve görüşürüz man. <laughs> Ümidi gelecek sonra video. Ne, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne? <laughs> Ne? Düt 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 düt. Diyecek ne oluyor lan, çalıntı. Neyse. Arkadaşlar Allah. <laughs> Bir dahaki sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz man. <laughs> Eee dit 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 dit. Hey, my name is Ümit is Baba Man's the best in the world olun. Yeah. Evet arkadaşlar o. Evet. Arkadaşlar bir sonraki bir videomuz P U B G, bir sonraki videomuz P U B G videosu olacak. <laughs> Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl Stars çekeriz. Fall Guys da çekebiliriz. <laughs> Her şeyi çekeriz. Dışarıda top sahasında çekeriz. Ümidi'yi de çalıntı olarak çekeriz. <laughs> Hadi arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet.